Böyle yolda giderken, tefekkür ederken aklıma bir kardeşimizin bir hatırası geldi. Onu anlatmak istiyorum. Çok güzel bir hatıra. Bu kardeşimiz aşırı derecede rock müziği seven, rock müzik dinleyen bir kardeş. Tabii hayatında bir takım değişikliklere gidiyor. Eski hayatını bırakıp yeni hayatına dönme çabaları içinde. Ve tabii kafasında bir sürü vesvese, sorular, cevaplar. Yani hayatını değiştirecek ama onun İslami bir hayat yaşayıp hayatındaki günahları çıkartması için çok sağlam bir gerekçe lazım. Çok sağlam ikna olması lazım. Deliller, kanıtlar, araştırmalar, tabii şeytan da bir yandan yükleniyor. Bir yandan araştırmalar yapıyor. Kafası böyle karman çurman devam ediyor. Sorular soruyor, cevaplar alıyor. Sorular, cevaplar derken bir gün oturmuş bilgisayarın yanında müzik setini açmış. Şebnem Ferah dinliyor. Şebnem Ferah'ın o sıralarda çıkan albümü de şu şekildeymiş. Kaç şarkı olduğunu hatırlamıyorum. 13 şarkı varsa 13. şarkı bittikten sonra CD böyle bir 30-40 saniye sessiz kalıyormuş. 30-40 saniye sonra da başka bir şarkı başlıyormuş. Enstrümansız bir şarkı. Bu kardeşimiz tabii oturuyor. Tabii Allah'ın inayetine çok ciddi manada ihtiyacı var. İşin içinden çıkamıyor. Sorular var, cevapları da var ama hani cevapları bulmak da mesele. Böyle oturuyor bilgisayarın başında. İnternette gezerken karşısına bir resim çıkıyor. Bulut Allah lafzı şeklinde. Bir an şöyle bir duruyor, bakıyor, bakıyor, bakıyor. Hani Allah'ın varlığının bir delili olarak bunu herhalde paylaşan paylaşıyor. Bu da bakıyor buluta. Direkt böyle Allah lafzı şeklinde. Vesveseler, şüpheler. Acaba bu Allah'ın varlığının bir delili mi? Allah işte var mı? Yok mu? Böyle tam böyle kafayı yemek üzereyken kafayı yiyor. Tabii bir yandan da Şebnem Ferah dinliyor, böyle rock müzik dinliyor. Bir yandan da orada Allah lafzına bakıyor. Bakıyor, acaba bu işte gerçekten hani Allah var, bunu kasti olarak böyle mi yaptı? Yoksa bu yani öylesine bir denk mi geldi? İşte Arapça harfler sonuçta her şeye döndürülebilir harfler. Biz mi benzetiyoruz falan derken tam böyle vesvesenin böyle dibine vurmuşken, kafası karma karışıkken Allah'ın inayetine en çok muhtaç olduğu o anda Şebnem Ferah'ın şarkısı bitiyor. Aradaki 30 saniye de bitiyor. Ve Şebnem Ferah şöyle bir cümle kullanıyor. Ekranı hatırlayın. Monitörde bulut resmi var. Allah lafzı şeklinde. Şebnem Ferah şöyle bir cümle kuruyor.
Havada bulut yok, bu ne dumandır deyince filmler bir anda bir kopuyor. Böyle ayaklarından aşağıya böyle boşalır gibi bir anda tüyleri böyle diken diken oluyor bu kardeşimizin. Ve şok, düşünsenize buluta bakıyorsun, acaba bu Allah gerçekten bunu kasti olarak mı yaptı yoksa Allah yok mu filan derken bir anda bir tane rockçı bir kız çıkıyor. Havada bulut yok. Bu ne dumandır diyor. Sonra bu kardeşimize tabii ya bu ne demek? Şunu hissediyor. Yani Allah şu anda beni görüyor ve şu anda Allah inayetiyle bana yardım ediyor. Karışık, kafam karışık, vesveseli bir vaziyetteyken Allah benim elimden tutuyor ve diyor ki ey kulum ben varım, şüphen olmasın. Bak sana birisinin eliyle bile mesajımı gönderebiliyorum diyor resmen. Bu mevzu biraz Müslümanlar tarafından abartılan bir mevzu. Yok işte efendim gözlemenin üzerinde Allah lafzı var. Arı petekleri var, Allah lafzı var. İşte karpuz var bir tane. O bir tane domates var. Allah lafzı çok belirgin. Arkadaşlar, Allah'ın varlığının delili olarak bu tarz şeylere ihtiyaç duymuyoruz. Şimdi adam bana diyor ki bu tarz cümleler. Ya işte abi karpuz yazıyor, Allah yazıyor. Baba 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 baba. Aynı bak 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 Arapçasını koyuyor ya. Ya kardeşim şimdi bu ne? Bu Allah'ın varlığının mucizesi. Zaten ben onun Allah'ın bütün karpuzların Allah'ın bir varlık mucizesi olduğunu zaten biliyordum. Zaten o karpuzun üzerinde zaten Allah yazıyordu. Bütün domateslerin üzerinde zaten Allah yazıyordu. Sütün üzerinde zaten Allah yazıyordu. Düşünsenize o karpuzu. Üzerinde hani öyle bir şey olmayan bir karpuzu düşünün. Ya şöyle aldın, koydun önüne yemyeşil, Cenab-ı Hak ne yapmış? Muhteşem bir konserve yapmış onu. Neden? Dayanıklı olsun, uzun müddet devam etsin diye. Alıyorsun şöyle yere bir vuruyorsun, çatırt, veya bıçağı şöyle ucundan şöyle bir dokunduruyorsun, çatırt diye böyle bir açılıyor. Bakıyorsun mis gibi bir renk. Çekirdekleri koymuş Cenab-ı Hak. Resmen bakın diyor, bu bir mucizedir diyor. İnsanlar, bütün insanlar toplansa bir karpuzu bir sineği yapamaz diyor Allah. Bakıyorsun çekirdekleri var. Neden? Nesli devam etsin diye. Onu ek, başka karpuz çıksın. Şöyle bir alıyorsun, kokluyorsun. Harika bir kokusu var. Hele bir de şöyle tatlıysa alıyorsun, ağzına bir götürüyorsun. Su mudur yoksa hani böyle katı bir şey midir belli değil. Atıyorsun ağzına, böyle ağzında böyle bir eriyor. Şimdi düşünün. Bu kokuyu, bu tadı, bu konserveyi, bu neslini devam ettirme özelliğini bütün dünyanın akıllı dediğimiz insanları, akıllı dediğimiz profesörleri toplansa yapamadığı halde akılsız bir toprağın eliyle bize geliyorsa, Bir düşünmek lazım. Akıllıların yapamadığını akılsızlar yapabilir mi? Yapamaz. Peki bunların akılsızların yapabildiğini ihtimal olarak kabul etmene ne denir? Akılsız denir. Toprağın aklı, şuuru yok ki yapsın. Demek ki perde arkasında birisi var. Bir Allah var. Sana bir dalın eliyle, sana bir toprağın eliyle bu mucizevi varlığı gönderiyor ki karpuz bunlardan sadece bir tanesi. Şimdi Allah'ınızı severseniz söyleyin. Bütün karpuzların üzerinde Allah yazıyor.